Herkese selam.
Selamlar.
Bu bir İngiltere vizesi videosudur.
Hepiniz hoş geldiniz.
Evet, yeni bir vize tanıtım videosu çekiyoruz. Bu sefer Schengen'e değil İngiltere'ye başvurduk.
Bu sefer de sonucumuz tabii ki de olumsuz diyormuşum.
<laughs> Pasaportlarımız elimize dün ulaştı. İngiltere vizemiz onaylanmış. Şimdi biz de İngiltere vizesine başvurmak isteyenlere yol gösterici olsun diye bunu anlatan bir vize başvuru videosu çekmek istedik.
Videosu.
Çünkü biz başvuruyu yaparken bu tarz videolardan çok yararlandık. Biz hangi süreçlerden geçtik, neleri hazırladık, bunları anlatalım istedik.
Daha öncesinde Schengen başvuru sürecimizle alakalı bütün videolar mevcut. Schengen ülkelerine başvurmak isterseniz Schengen vizesi almak için onları da izleyebilirsiniz.
Evet, şimdi İngiltere vizesinin Schengen'den ne farkı var? Bir en büyük farkı randevu bulabiliyorsunuz. Biliyorsunuz ki Schengen randevularında çoğu ülke için bir kriz var. Randevu bulmak çok zor. İngiltere'de böyle bir sorun yok. Ve daha uzun süre veriyor. En az 6 aylık veriyor İngiltere. Ve hani Schengen'e göre daha kolay çıktığı söyleniyor. Yani biz de açıkçası böyle çok umutlu değildik.
Evet.
Hani olmayabilir gibi bakıyorduk ama çıktı.
Belki de biz biraz kafamızda büyüttük. Çok kolay çıktığı söyleniyordu. Bize çıktı ama çıkmayanlar da bir ayrı var yani açıkçası. Çıkmayan da çok fazla.
Evet.
Bizim çıktı. O yüzden de bu evrakları neler verdik, nelere dikkat etmeniz gerekiyor, bunları anlatalım kısaca. Başvurmak isteyen herkese de yardımcı olsun.
Bunun Schengen'den bir farkı da evraklarınızı kendiniz ücretsiz olarak online onun sitesine yüklüyorsunuz. Daha sonra bu evrak yükleme ve online başvuru yapma ile ilgili bir videoda çekeceğiz. Ama önce bir evraklarımızı anlatalım istedik. Biz hangi evrakları yükledik? Bunlardan bahsedeceğiz. Başlık başlık ayırdık. Şimdi siz oraya girip evraklarınızı yüklerken bunu işte konaklama, iş yeri evrakları, eğitim, finans, seyahat, yaşam olayı, destekleyici dokümanlar ve başvuru olarak sağlık da var ama biz oraya herhangi bir şey yüklemedik.
Destekli belgeler.
Bu gibi başlıklara ayırmış. Evrakların da tamamının çıktısı şu an elimizde. Yani şu kadar bir <laughs> evrak var.
Orada ikimizin evrağı mı var?
Yok, sadece senin bunlar.
Tamam.
<laughs> Böyle bir evrak yükünüz oluyor ne yazık ki.
Gözünüzü korkutmasın. Özellikle daha önce Schengen başvurusunda bulunan arkadaşlar çok hızlı bir şekilde bunları hazırlayacaklardır. Sadece İngiltere'de yorucu olan süreç bunları internete yüklemek arkadaşlar. Orada ekstra bir iş yükü çıkıyor açıkçası ama ondan sonraki süreç çok daha hızlı ilerliyor. Evraklarımızda neler koyduk, neler hazırladık. En çok canım eşim emek verdi tabii ki.
<laughs> Evet, ama bu sefer sen de emek verdin. Schengen'e göre daha başarılıydın.
Evet.
<laughs> İlk olarak konaklama. Konaklama tabii ki rezervasyon çıktınızı koyuyorsunuz. Yani burada Başvuru kısmında, online başvuruda konaklamayı henüz yapmadım gibi bir seçenek de var. Ama biz yine de garanti olsun diye işte konaklamamızı iptal edilebilir bir otel ayarladık Booking'ten. Onu da çıktısını alarak konaklama kısmına ekledik.
Zaten bu mailinize gelen otomatik bir format. Bu işinizi görecektir arkadaşlar.
Daha sonra iş yeri evrakları. Bu tabi özel sektör çalışanıysanız, işte bir iş yeri sahibiyseniz ya da devlet memuruysanız burada biraz değişkenler oluyor. Şimdi öncelikle özel sektörde çalışıyorsanız, sigortalı olarak çalışıyorsanız hangi evrakları vermeniz gerekiyor? Bunları söyleyelim. İşe alım beyanı, SGK kaydı, çalışma belgesi, izin belgesi, iş yeri vergi levhası,
İzin belgesi, vergi levhası, faaliyet belgesi, imza sirküsü, sicil gazetesi ve 6 aylık maaş bordrosu isteniyor.
çalışma belgesini, izin belgesini, iş yeri vergi levhasını, faaliyet belgesini, imza sirküsünü, sicil gazetesini iş yerinizden alıyorsunuz. SGK kaydı ve dökümünüzü E-Devlet'ten alabilirsiniz. Maaş borcunuzu devlet memuruysanız E-Devlet'ten alabilirsiniz. İş yerinden aldığınız evraklar ıslak imzalı ve mühürlü olmalı.
Evrakları imzalayan kişinin iş yerine ait imza sirkünün içerisinde imzasının olması büyük avantaj. Bilginiz olsun. Yani yoksa da şart değil ama evraklarınızı imzalayan kişinin iş yeri imza sirküleri içerisinde imzasının bulunması avantaj arkadaşlar. Sizin hazırlamanız gereken evraklardan bir tanesi de izin belgesi. Bunu yazıp yöneticinize ya da müdürünüze ya da genel müdürünüze imzalatmanız gerekiyor. Tabii ki de ıslak imzalı ve kaşeli olması lazım. Bunda da en az iki yöneticinin imzası olması lazım. Bunda da genel taslak olarak ne yazıyor ondan bahsedelim. Pasaport numaranız, ondan sonra gideceğiniz seyahat süresinde bulunacağınız tarihler, sonrasında da işte bünyemizde çalışan personel kendi imkanlarıyla gidip gelecektir. Vizenin onaylanmasını rica ederiz gibi bir yazı yazmanız gerekiyor. Bunu da İngilizce hazırlamanız gerekiyor. Bizlere mesaj yoluyla ulaşırsanız bunların da direkt size detaylı bilgilerini paylaşırız.
İzin belgesi atentli kağıda ve İngilizce olarak iki kişinin ıslak imzalı ve kaşeli şekilde hazırlanıyor. Eğer devlet memuruysanız, mesela ben öğretmenim, okul müdürümden de bu belgeyi aldım. O zaman da yine atentli kağıda e-imzalı şekilde işte şu şu kişi, şu pasaport numaralı okulumuzda şu şu görevdedir. Şu tarihler arasında ülkenize seyahat amacıyla gelecektir. Bu süre zarfında işte ulaşımını, şusunu busunu kendisi karşılayacaktır ve dönüşünde kurumumuzdaki görevine devam edecektir diye e-imzalı bir izin belgesini ben de aldım.
Taslak aslında aynı. Yani daha önceki bahsettiğimiz gibi işte tamamen sizin gidip de geri geleceğinizi yöneticiniz tarafından bunu onaylandığını göstermeniz gerekiyor.
Bu da böyle bir kağıt.
Evet, mesela ben bunu Türkçe aldım. Hani İngiltere Başkonsolosluğu'na olarak bir yazı aldım. Çünkü okul, yani devlet kurumları bunu başka bir dilde vermek istemiyorlar ya da veremiyorlar da belki de. O yüzden bunu Türkçe olarak aldım ve herhangi bir sorun da çıkmadı. Şimdi eğer devlet memuruysanız, şimdi ben öğretmen olarak dediğim gibi e-imzalı izin belgesi aldım. Ayrıca bir çalışma belgesi aldım okulumdan. Onu da imzalı, kaşeli bir şekilde aldım. Bordro bilgilerimi ben 6 aylık E-Devlet'ten aldım. Aldığım bordroları da imza ve kaşe yaptırdım müdürüme. Şimdi bu genelde ülkeler Schengen'de falan bunu 3 aylık istiyorlar ama İngiltere 6 aylık istiyor. <clears throat> Bir de hizmet sertifikası aldım E-Devlet'ten yine. Benim ekstra olarak aldığım şeyler bunlar. Tabii bizde hani iş yeri vergi levhası, faaliyet belgesi gibi şeyler yok.
Faaliyet belgesi. Maaş bordrosuyla alakalı özel sektör çalışanıysanız eğer 6 aylık maaş bordrosu, bunlar da ıslak imzalı ve kaşeli olacak. Buna da dikkat edin.
Yaptırabildiğiniz her şeyi ıslak imza attırın yani. <laughs>
Evet, kaşe, ıslak imza ve kaşe ikisi de birden
İş yeri evrakları bunlardı. Daha sonraki başlıkta eğitim evrakları geliyor. Biz buraya diplomamızın fotokopisini koyduk. Ya da E-Devlet'ten aldığınız mezuniyet belgenizi de buraya koyabilirsiniz.
koyabilirsiniz. Yani yüksek lisansınız varsa, doktorunuz varsa bunları da koyabilirsiniz.
Daha sonraki başlığımız finans. Asıl işin en kritik noktası burası.
En kritik noktası.
Şimdi bir, sizin burada devamlı bir süregelen bir hayatınız var mı? Bir işiniz gücünüz var mı? Buna bakıyorlar. İkinci de finansın yeterli mi? Sen buraya seyahat edeceksin ama senin geri dönmene sebep olacak bir finansal kaynağın var mı? Ya da burada geldiğinde harcayacak bir kaynağın var mı? Bunu da görmek istiyorlar.
Ya da malını mülkünü satıp euro hesabına mı yatırdın? Her şeyini sattın. Bizim ülkemizde mülteci mi olmaya çalışıyorsun? Amacın ne? Gibi soruları orada kendilerine soruyorlar. Bunun da cevaplarını bulmak istiyorlar açıkçası.
Evet, yani son zamanlarda olan mallarınız satıldıysa ya da banka hesaplarınıza yüklü bir miktarda para girdiyse o zaman onların kafasında bir soru işareti oluyor. Bu burada sanırım kalmaya gelecek. Bizim açıkçası soru işareti olan vize çıkmayabilir dediğimiz nokta buydu. Çünkü biz hani elimizdeki fiziki birikimleri biraz son dakika, yani son bir hafta <laughs> bozdurup euro hesabımıza yatırdık. Ama çok yüklü bir miktar değildi. Çünkü herhangi bir şey oluşturmadı. Bunları da açıklamasını yaptık. Ondan da bahsedeceğiz birazdan.
Finans kısmında neler yüklüyoruz? Euro hesap dökümü arkadaşlar. Euro hesabınız ya da dolar hesabınız. Yani şöyle, isterseniz çok zengin olun, çok ciddi paralar kazanın. Bunu resmiyette göstermenin sürece hiçbir anlamı yok. O yüzden bir euro hesabı açın. Ufak ufak orada birikimlerinizi yapmaya başlayın.
Onların
Banka dökümü. Bu da 6 aylık. Son 6 aylık. Ve iki kişinin ıslak imzası ve mühürü olması lazım. Bu da çok ciddi bir konu.
Evet. Genelde bankadaki çalışanlar, memurlar bunu biliyor ama siz yine de takip edin. Mutlaka iki kişinin imzası ve mührü olmalı.
Olması.
Aynı zamanda banka hesap dökümünü ve banka imza sirküsünü de oradan almanız gerekiyor.
Sonrasında ruhsat, tapu, Biz de ruhsatlarımızı gösterdik. Onun dışında tapunuz vardır. Bunları da gösterebilirsiniz. Yani finansta aslında resmiyete dökebileceğiniz bütün birikimlerinizi gösterebilirsiniz arkadaşlar. Mesela bireysel emekliniz varsa bireysel emekliliğini de gösterebilirsiniz.
Evet. Eğer ki euro hesabınız işte maaş hesabınızdan farklı bir bankadaysa euro hesap dökümünüzü alırken mutlaka oranın da imza sirkülerini isteyin. Onun da imza sirküsünü alın. Şöyle bir şey yaptık. BES hesabımız vardı. Onu iptal ettirdik. Oradaki parayı çekip onu euroya aktardık. Orada işte 30 bin lira civarı bir şey birikmişti. Bunu euroya son bir haftada, hatta son 3 günde <laughs> aktardık. Çünkü BES'i iptal etme ve oradaki parayı alma süreci uzunmuş. Biz bunu bilmiyorduk.
Evet.
Niyet mektubunda belirttim ve BES iptal dilekçemi, BES'in iptaline dair gelen dokümanları finansa ekledik. Yani biz bakın bu son zamanlarda böyle bir miktar para göreceksiniz euro hesabımıza.
Böyle bir hareket var.
Bunun sebebi BES hesabımızdaki parayı euromuza aktarmamızdır dedik ve BES'i de iptal ettiğimize dair belgeleri de alın, bu da kanıtıdır <laughs> diye onları da ekledik. Yani belge eklemekten korkmayın açıkçası. Yani kimse bunu niye koydun demeyecek size.
Yani son dakika para yüklemenizi kesinlikle önemli.
Evet.
Çok riskli. Biz böyle bir risk almak zorundaydık. Çünkü para açıkçası beklediğimizden daha sonra bizim hesabımıza yattı. Ama çok riskli. Kesinlikle böyle bir duruma girmeyin. Olabildiğince erkenden birikimlerinizi yapın.
Bunu aylık olarak aktarın mesela hesabınıza. Finansta bunlar. Yani bunlar finans işte bankacıktan şuradan buradan çıktı alayım gibi bir şey olmuyor.
Evet.
Bankaya gideceksiniz, bunları isteyeceksiniz ve ıslak imzalı şekilde alacaksınız. Seyahat belgelerimiz.
Bunlarda neler var?
Tüm pasaportlarınız. <laughs>
Kaç tane pasaport değiştirdim mesela?
3. <laughs> Eski pasaportlarınızı, fotokopilerini, ondaki damgaları, mühürleri ne varsa koyabilirsiniz. Şu anki pasaportunuzun içindeki o belge dışında işte tüm sayfalar, tüm mühürlü sayfalar, daha önce aldığınız vizeler, hepsinin fotokopisini mutlaka ekleyin.
Sonrasında uçak bileti. Bu da zaten uçak bileti de aldıktan sonrasında zaten mailinize otomatik bir evrak PDF düşecektir. Bunu da direkt yükleyebilirsiniz sisteme.
ID Travel olarak belirtilen seyahat belgeleri kısmına pasaport ve uçak biletlerini ekledik.
Uçak bileti
Daha sonra yaşam olayı diye çeviriyor <laughs> bunu Türkçe'ye. Kimlik fotokopilerimizi koyduk buraya ve evlilik cüzdanımızı koyduk.
ve evlilik.
Giderken de evlilik cüzdanımızı yanımızda götürdük pasaportlarla birlikte.
İstemediler.
İstemediler.
Sonrasında destekleyici dokümanlar, yani ekstra yükleyeceğiniz dokümanlar.
Bunlarda neler var? Burası da bir hayli kalabalık bir evrak yükleme başlığı. Nüfus kayıt belgesi. Sonrasında biz faturalarımızı yükledik. Elektrik faturası gibi faturaları yükledik. Sürücü belgesi, ikametgah belgesi, niyet mektubu, adli sicil kaydı, seyahat planı ve seyahat sağlık sigortası. Bu destekleyici dokümanların içerisinde E-Devlet'ten direkt aldığımız evraklar var. Bunlar neler? Nüfus kayıt belgesi, sürücü belgesi, ikametgah ve adli sicil kaydı. Bunları direkt E-Devlet'ten ulaşabiliyorsunuz. Yalnız adli sicil kaydını alırken
İngilizce alabilirsiniz.
yani onu özellikle İngilizce yapıyorlar şu ana kadar.
Evet, onu İngilizce alabiliyorsunuz bunların arasında. İngilizce alın. Bu arada finansta bankadan hesap dokümanınızı alırken bunu da İngilizce alabilirsiniz. Banka memuruna söylediğinizde bunu İngilizce olarak istiyorum dediğinizde bunu İngilizce olarak size verecektir. Biz öyle aldık. E-Devlet'ten aldığınız tüm belgeler barkodlu olmalı. Adli sicili İngilizce alabilirsiniz.
Evet.
Nüfus kayıt belgesini de aile olarak almanız gerekiyor. Orada soruyor zaten aile seçeneği işte kendin diye.
Yani anne ve babanız da olması gerekiyor.
Evet, orada aile olarak onu alıyorsunuz. Biz ikameti aldık. Onun yanında faturayı biraz ekstradan ekledik.
Hı hı.
Belki <laughs> eklemeyebilirsiniz. Hani biz bu ikametteyiz. Alın bu da kanıtı. Su faturamız, elektrik faturamız bizim adımıza bu adrese geliyor gibisinden. Seyahat sağlık sigortası yaptırdık. Vize reddini kapsayan bir seyahat sağlık sigortası yaptık.
Evet.
Çünkü biraz risk oluşturan durumlar <laughs> olduğunu düşündüğümüz için bu kapsamda bir sigorta yaptırırsanız vizeniz reddedildiğinde eğer eksik evrak durumunuz yoksa size %25'in düşerek vize başvuru ücretinizi veriyor bu sigortalar.
Dan kaynak.
Eğer ki emin değilim vize çıkmayabilir diyorsanız vize reddini kapsayan sigortalar tercih edebilirsiniz. Ama bunda şuna dikkat edin. Biz mesela iptal ettiğimiz bir seyahat sağlık sigortası oldu. Çünkü bunda daha sonra poliçeyi detaylı inceleyince gördük. Ön bilgilendirmede yoktu. Eğer daha önce İngiltere vizesi aldıysa, onaylanan bir vizesi varsa o zaman geçerlidir bu vize reddi diye bir seçenek vardı.
Evet.
Bizim daha önce alınmış bir vizemiz olmadığı için daha sonra bu sigortayı iptal ettirdik. Böyle bir şart taşımayan, vize reddini kapsayan başka bir sigorta yaptırdık. Destekleyici dokümanlardaki önemli iki kısımdan bir tanesi niyet mektubu ve ayrıca seyahat planı yaptık. Niyet mektubunda işte kendinizi tanıtıyorsunuz. İngilizce olarak yazıyorsunuz bunu.
Hı hı.
Kiminle gideceksiniz, neden gideceksiniz? İşte şu tarihler arası gideceğim, şurada kalacağım, şuraları şuraları gezmek istiyorum. İşte eşimle birlikte gideceğim, biz gezmeyi seviyoruz. İşte biz YouTube kanalımız var, ona video çekeceğiz. Daha önce şuralara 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 gittik. Bu sefer de İngiltere'yi görmek istiyoruz gibi.
Kendinizden bahsedebilirsiniz.
Evet, seyahatinizden, kendinizden bahsedeceğiniz bir niyet mektubu yazıyorsunuz ve biz seyahat gün gün seyahat planı hazırladık.
Çok detaya girmeden. Hı hı.
Yapay zekadan yardım <laughs> alabilirsiniz bunu yaparken.
Bunu da İngilizce olarak yazdık.
En önemli konudan bahsetmedik arkadaşlar. Kişi başı biz 176 dolar ödedik İngiltere vize başvurusu için. 176 dolar da Schengen'e göre biraz hayli fazla. Şu an güncel Schengen fiyatını bilmiyoruz ama biz geçen yıllarda başvurduğumuzda 80 dolardı diye hatırlıyorum. Şu an 176 dolar. İleride ne olur tabii ki de bilmiyoruz.
Vize başvurusunda ne kadar süreliğine başvuracaksınız fiyat burada değişiyor. 176 dolar 6 aylık vize başvurusu için geçerli. Eğer işte bir yıllık başvuruyorsanız bu fiyat çok daha fazla artıyor.
Evet. Sonrasında başvuru kısmını yükleyeceğiniz evraklar neler ya da hazırlamanız gereken ödeme onayı.
Ödeme onayına dair size bir mail geliyor. O mailin çıktısını koyduk. Ekran görüntüsünü alıp çıktısını koyduk. Ödeme dekontunuzu koymanız gerekiyor. Gelen mail ödeme onayı ve ödeme dekontunu koyuyorsunuz.
Biz fotoğraf yükledik ama gerek yok arkadaşlar. Hani orada da çekiliyor açıkçası fotoğraf. Sonrasında randevu belgesi. Randevu belgesi ne oluyor peki? Ödemeyi yaptıktan sonra, randevunuzu aldıktan sonra size bir mailinize bir belge geliyor. Bu da randevu belgesi oluyor arkadaşlar. Bu belgede de işte randevu ne zaman aldığınız, saat kaça aldığınız, bütün bilgileri içeren bir belge, randevu belgesi. Sonrasında başvuru formu.
Sizin online olarak doldurduğunuz ilk aşamadaki bilgilerinizin olduğu başvuru formunun çıktısını alıyorsunuz. Randevu belgesi şu kare kodlu olan VFS'den mail olarak gelen belge. Ve onun sonunda en son evrakları yükledikten sonra bir evrak listesi var. Onu da almanız gerektiği yazıyor. Onu da yüklüyorsunuz. Yani bunu biz nasıl yaptık? Tüm evrakları yükledik. Çünkü her seferinde kaydete bastığınızda size WhatsApp'tan, mailden linki geliyor.
Bildirimi geliyor.
En son tüm evraklar listede çıksın diye en son onu tamamladık. Randevu belgesinin çıktısını o şekilde aldık. Kare kodlu randevu belgesi ve arkasından sıralı bu saydığımız evrakların listesi oluyor. Ve randevuya gittiğinizde bize sordukları tek evrak da bu randevu belgesiydi. Oradaki kare koda, randevu tarihinizi, randevu saatine bakmak istiyorlar.
Çok kısaca şeyden de bahsedelim. Vize başvuru merkezine gittiğimizde neler yaşadık, süreç nasıl ilerledi bundan da bahsedelim. İstanbul'dan aldık biz. Saatimizde gittik, sıraya girdik arkadaşlar. Girdiğimiz dakikada bizi içeri aldılar. Yani çok dikkat etmeniz gerekiyor. 10 dakika 5 dakika kesinlikle geç kalmamalısınız. Zaten biz saat 11'de girecektik içeri. Sıralamışlardı 10.50 olanlar, işte 11 olanlar. O şekilde sıralanmıştı. Hatta bir arkadaş zor girmişti. 10 dakika geç kalmasına rağmen neredeyse almayacaklardı. Vizesi yanacaktı. Öyle bir duruma şahit olduk açıkçası. O yüzden dikkat etmeniz gerekiyor. Yani dakik olmalısınız. Sonrasında biz içeri girdik. Zaten bütün evrakları sisteme yüklediğimizden dolayı herhangi bir evrak istemediler. Randevu belgesine baktılar. Kimliğimizi aldılar. Sonrasında fotoğraf için ayrı bir odaya yönlendirdiler. Orada fotoğrafımız çekildi. Sonra parmak izlerimiz alındı. Çıktık.
Dediler ki 15 gün içerisinde size bir dönüş olacak. Ondan sonra bir hafta içerisinde de dönüş oldu. Bir hafta sonrasında zaten pasaportun kargolandığı ve yola çıktığını söylediler. Sonrasında aldığımızda onaylandığını gördük. Yani Schengen gibi bir süreç yok açıkçası orada. Şöyle söyleyeyim. 1,5 saatimizi almıştı bu işlemler. 1,5-2 saatimizi almıştı. Ama İngiltere vizesi başvurusunda toplam yarım saatte işimiz halloldu.
Biz evraklarımızın hepsinin çıktısını ne olur ne olmaz diye aldık ama hiçbirini sormadılar. Kimliğinizi ve pasaportunuzu veriyorsunuz. Eğer kargoyla alacaksanız bunu zaten randevu alırken daha ödemesini yapmış oluyorsunuz. Adresinizi teyit ediyorlar. Ve bir hafta içinde de ben çok kısa sürdüğünü düşünüyorum <laughs> açıkçası.
Kesinlikle.
Biz tekrar İstanbul'a gitmemek için evimizi istemiştik. UPS kargo ile geldi. Hemen bize sonuçlandığına dair bir mail geldi. Bir gün öncesinde. Sanırım red edildiğinde bunun açıklaması da mail olarak geliyormuş. Ama bize sadece sonuçlandı şeklinde bir mail geldi. Bir gün sonra da kargoyla pasaportlar elimizdeydi. İngiltere başvurusunu artık VFS'den yapıyorsunuz. VFS'nin birkaç tane merkezi var. Ancak şöyle bir durum var İngiltere vizesi için. Ankara ve İstanbul'da ek ücret ödemeden normal vize ücretiyle randevu alabiliyorsunuz. Eğer ki bunlar dışındaki merkezlere randevu alacaksanız ekstra ücret ödemeniz gerekiyor. Mesela İzmir'den randevu alacaksanız ekstra ücret ödeyerek 176 puanın üstüne bir de para ödüyorsunuz.
Kargonun yapılmasını istiyorsanız eğer pasaportunuzun, bunda yaklaşık 1000 lira gibi bir ücreti var pasaport başına. İngiltere vize başvuru sürecinde en çok yoran, en çok zorlayan durum bu evrakların hazırlanmasından daha çok bunları sisteme yüklemek. Bizim verdiğimiz başlıklar altında notlarınızı almanızı öneririz. Bu başlıklar altında direkt yüklemeniz sizi çok daha hızlandıracaktır. Şöyle durumlar gözlemleyeceksiniz. Bunlardan daha sonra detaylıca da bahsedeceğiz. Evraklarınızın bazılarında virüs uyarıları da alacaksınız. Bunları da nasıl önüne geçersiniz? Bunların da önüne geçmenin kolay yollarını biz çözdük açıkçası. Biraz uğraştırıcı bir süreç sizin için ama en azından vize başvuru sürecinde başvuru merkezine gittiğinizde daha kolay oluyor ve sistematik olduğundan dolayı bir hafta 10 günde sonuçlanıyor.
Tabii bu arada orada da yükletebilirsiniz. Ama bunlar hep ek ücret ve pahalı ücretler kapsamına giriyor. Oraya gidip kağıt olarak verip orada işte gişeler var. Onlara verip onları da tarattırıp yükletebilirsiniz belli bir meblağ karşılığında. Ve bu evrakları tek bir anda yüklemek zorunda değilsiniz. Girdiniz bir gün 3 tanesini yüklediniz. Mutlaka ön izleyip kontrole basın. Oradan sonra kaydet deyip daha sonraki gün ya da bir saat sonra tekrar girip kalan evraklarınızı yükleyebilirsiniz. Hepsini aynı anda tek seferde yüklemeniz gerekmiyor. Bu da kolaylaştırıcı bir şey. Daha aşamalı bir süreç Schengen'e göre. Evrak yükleme aşamasını size detaylı olarak anlatmaya çalıştık.
Diğer aşamaları da başka videolarımızda size tekrardan bahsedeceğiz.
Umarım faydalı olmuştur. Merak ettiğiniz sorular varsa yorumlarda yazabilirsiniz. Tabii ki de bizleri de bir başvuru acentesi gibi düşünmeyin. Bilemeyeceğim şeyler vardır elbet. Ama şöyle bir avantajımız var. Ben özel sektör çalışıyorum. Ezgi devlet memuru. İki farklı pozisyonda bir insanın hazırlaması gereken evraklarına şahit olduk. Vize başvuru sürecinin devamının gelmesini istiyorsanız lütfen yorumlarda yazın. Videomuzu beğenmeyi unutmayın. İngiltere'de görüşeceğiz. Ocak'ta İngiltere'deyiz.
<laughs> Evet, inşallah.
Çok güzel videolar gelecektir. Daha önce de gezdiğimiz videoları izlemeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın.
İzlediğiniz için teşekkür ederiz.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.